Yepyeni videoda, daha doğrusu ilk videoda karşınızdayım. Öncelikle ben Öksüz Ceylan, daha doğrusu kendi ismime hitap diyecek olsam da Selim Ege. Ee, ben neden konuşamıyorum? Arkadaşlar üzgünüm ama on beş tane giriş yaptım ve on beşi de hani sürekli konuş konuşamadığımdan dolayı silmek zorunda kaldım. Şu an çok sinirim bozuk zaten. Neyse. Dediğim gibi bu kanalda Clash Royale ile ilgili videolar paylaşılacaktır. Clash Royale ilginiz varsa bu videoyu, bu kanalı takip edebilirsiniz, abone olabilirsiniz. O zaman videomuza geçelim diyemeyeceğim çünkü bu videoda Clash Royale oynayamam. Zaten oynayasım kaçtı. Sebebini sor soracak olursanız da. Ben az önce bir video çekiyordum. Yani daha doğrusu kaydı başlatmamışım ama kaydı başlattım zannediyordum. Ee, video çok güzel. Hatta kaçıncı ee, şöyle diyeyim. Full efsanevi kartların olduğu bir arena var. Şu an arenanın ismi aklımda değil. O arenaya geçtim. Önceki arenadan o arenaya geçtim. Ve bayağı güzel maçlar oynadım ve sıfır kaybetmeyle girdim. Hani bayağı iyi şekilde oynadım ama ben video çekmemişim. Kayıt almamışım. Ya biraz mallığımdan dolayı kayıt aldım zannediyorum ama kayıt almamıştım. Ve biraz ağlayacak gibi oldum yani o derece. O yüzden <laughs> biraz mutsuzum bu konuda. Bu tanı genelde kesinlikle tanıtım videosudur. Gameplay yani oyun oyun oynanmayacaktır. Neyse. O zaman ben kendimden bahsedeyim. Ben Selim Ege. Yaşımı ve kaçıncı sınıfa gittiğimi... Lan ne oluyor? Kaçıncı? Ananın benim bannerlar arkadaşlar. Benim yapacağım bannerlar kanalda henüz yapmadım. Onları da yapmayı planlıyorum bu arada, haberiniz olsun. Ha. Ben Selim Ege. Yaşımı veya sınıf kaçıncı sınıf olduğumu belirtmek istemiyorum. Erkeğim. Ya, sesimden anlayacak olursanız. Kız değilim. <clears throat> Kalplerimi bekliyorum. <laughs> Şey gibi. <laughs> Yemin ederim sanki biriyle evleneceğim böyle bir defa paylaşıyorum. Çok garip geliyor. Neyse. Ben bundan yaklaşık iki yıl önce bir kanal açtım ve bu kanalda şu an bin abone, bin aboneden biraz daha az abone var ama bin abone oldum. Ama kanalı bırakmak zorunda kaldım çünkü kanalda hani takipçiler var ama full edit videoları paylaştığım için hani heves at, heves almıyorum. Hani konuşmuyorum, etmiyorum. Sarmadı. Ben de dedim ki ben neden Clash Royale'le ilgili bir kanal açmıyorum ki? Böyle işte. Clash Royale kanalı açmak istedim. Ben de açtım falan falan. Umarım, bilmiyorum, belki sesim, ses tonum, belki beni sevmezsiniz. Bilmiyorum. Sevmek zorunda değilsiniz zaten. Zorla sevdirecek diye bir şey yok. Sevmeseniz olur, sev sevseniz olur. Sevseniz bu arada çok sevinirim. Hani kesinlikle like, beğeni delen, diyen, beğeni dilenmeyeceğim. Konuşamıyorum. Abone de dilenmeyeceğim çünkü gerek yok. Hani ne gerek var? Ama yine de abone olursanız ve like atarsanız sevinirim. Yani güzel olur. Ama atmak zorunda değilsiniz. Zorlamıyoruz. Zorlama yok bizde. Israr, teklif var, ısrar yok. O zaman hoşça kalın, mutlu kalın. Biraz garip bir video oldu. Öyle. Görüşürüz. Neyse, hoşça kalın, mutlu kalın ve bay bay.